İyi günler arkadaşlar. Şimdi daha önceki yapmış olduğumuz halkalı çiçekli havlu kenarının çiçeklerinin yapımını size anlatacağım. Bu yapmış olduğumuz çiçeği şimdi on iki zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de olabilir arkadaşlar. Onu bağlayarak bir yuvarlak yapıyoruz. Şimdi sekiz tane zincirle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirle üzerine alarak sekiz tane, altı tane şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek altı tane yuva yapacağız. iki, bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü yuvamız bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncü yuvamız bir, iki, üç, dört, beş. Üzerine alarak şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi beş zincir çekerek dört, beş. Daha önceki çekmiş olduğumuz zincire bunu bağlayarak altıncı yuvamızı da oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç zincirle daha önceki yapmış olduğumuz yuvalara altışar tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dört zincirle iki, üç, dört zincirle aşağı iniyoruz. Yapmış olduğumuz trabzanın üzerine batarak bunu bağlıyoruz. Şimdi üç zincirle yine altı tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört zincirle yine bu şekilde buraya bağlıyoruz arkadaşlar. İşlem budur. Ben daha önce bunun ilk sırasını yapmıştım. Şimdi size ikinci sırasını anlatayım. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz bu. Şimdi arkadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek daha önceki yapmış olduğumuz trabzanın İçinden geçirerek alta bir yuva yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle şu şekilde şuradan geçirerek bir yuva yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle yine şurada içinden geçirerek buradan bir yuva yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son yuvamız, onu da şuraya bağlayarak çiçeklerimizin yapımına başlayacağız. Şimdi yine üç zincir. Bu sefer ikinci sırası olduğu için buraya sekiz tane dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu. Şimdi yine dört zincirle bir, iki, üç, dört zincirle yine buradaki üzerine batarak yine bağlıyoruz. İkinci yaprağımız da böylelikle oluşmuş oldu. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki, üç zincirle yukarı çıkarak yine sekiz tane dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dört zincirle aşağı inerek yine batıyoruz. İşte budur arkadaşlar. İki yaprağımız da arka arkaya oluştu. Katlı çiçeğimiz bitmiş halde budur. Şimdi bunun yaprak kısımlarını size anlatacağım. Yapraklarımızı da yeşille yapacağız. Ona da başlayalım. Şimdi bu e, yaptığım elimdeki yapmış olduğum elimdeki e, çiçek orta kısmının yaprağı. Onun için şu şekilde gelmesi lazım. Dikerken onları şu şekilde getirmemiz lazım. Diğer kısmının da çiçek yapraklarını iki çiçeğe tutturarak yapacağız. İlkini iki karşılıklı olanı bir yaprağın arkasına yaptık. Diğerinde bir yaprağın arkasına yaptık. Ee, karşılıklı gelmesi için diğerlerini bununla bu yaprağın arasına yapmamız lazım. Ben size onu göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar evet, şuradan bir yaprağım çiçeğimizin altından şu şekilde bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekerek diğer yaprağımızın altından şu şekilde bunu da bağlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekerek buraya on üç tane zincirle beraber, çekmiş olduğumuz zincirle beraber on üç tane dolgumuz olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi arkadaşlar kenarlarının düzgün olması için bunun üzerine alarak bu şekilde dönüyoruz. Önden arkaya doğru, yani sağdan sola doğru dönüyoruz. Üzerine aldık. Ondan sonraki sık iğne e, dolgumuzun üzerine bir tane sık iğne yapacağız. Bir, yine üzerine alarak hepsinin üzerine batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine üzerine alarak arkadan sağdan yine sola doğru yüzünü çeviriyoruz. Yine baştakine hiç batmadan ikincisine batıyoruz. Birer birer eksilteceğiz yaprağını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olacak. Şimdi yine üzerine alarak ters dönüyoruz. İlk sık iğnemize değil, ikinci sık iğnemize batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi arkadaşlar bunu anladınız herhalde. Bunu bir tane kalana kadar, şu şekildeki bir tane kalana kadar yapıyorsunuz. Kopartarak yine diğer yaprağına başlıyorsunuz. Şimdi bunun, e, uç kısımlarına uç kısımlarına yapmış olduğumuz yaprakta bu şekilde iki tane yaprağımız var. Sadece bunlara diğerine, e, bu yaprağımıza on üç tane doldurduk. Sadece bunu on iki tane doldurarak tek kalana kadar yapıyorsunuz. Çünkü bunun birazcık daha küçük olması lazım. Onun yapraklarını da çiçeklerin üzerine gelecek şekilde. Bunun araya yapmıştık. Araya gelmeyecek. Şu kenarlardaki çiçeklerin üzerlerine gelecek şekilde yapıp buraya monte ediyorsunuz iğneyle incesini dikip şu şekilde gelecek şekilde şu kısımlardan da şuralara iğneyle dikiyorsunuz. Benim elimde şu anda bitmişi yok. O yüzden onu size gösteremiyorum. Bunu da bu çiçeğimizde tam ortadaki halkaya gelecek şekilde koyarak bu şekilde tutturuyorsunuz arkadaşlar. Diğer halkalara zaten koyunca anlayacaksınız. Oralardan incisini üzerine dikerek dört yaprağımız olacak burada. iki, üç, bir tanesi de burada olup şu şekilde tutturuyorsunuz. Kolay gelsin arkadaşlar size. İyi günler.